Günaydın Müezza Hanım, günaydın. Vur vur, pati vur, ısır. Aferin sana. Hadi gel, mama vereceğim, gel. Hadi gel. Günaydın Boncuk. Günaydın. Hayırlı sabahlar. Bak bugün biraz hava ışık. Pamuk senden, sana da günaydın Pamuk. Uy, bunlar masum canlar. Bak bugün sadece yaş mama veriyorum. Hadi gel. Gelin bakalım, hadi gel. Gel. Gel gel gel. Şunun kaçmasına bak. Onun bir kere yanlışlıkla ayağına bastım herhalde ya da kuyruğuna. Ondan kaçıyor. Afiyet şifa olsun. Müezza gel. Müezza gel. Aşağı in aşağı. Hadi gel. Gel. Gel senin maman burada. Hadi gel. Hadi gel gel gel. Hadi gel. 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 Çabuk gel. Gel. Müezza Hanım gelene kadar. Hadi gel. Gel gel burada burada Müezza. Pişt, Müezza bak. Koku Müezza. Hah, orada mı? Allah'ım yarabbim. Burada. Gitmiş boş teneke. Onu çöpe atacağım, gel. Bak burada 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 kız, o boş teneke. Müezza. Hey. <laughs> Gel. Gel. Pamuk yiyecek şimdi. Bak boş tenekede. Vallahi boş tenekeyi alıyor. Müezza. Pamuk o Müezza ablanın. Seninki burada. Bu da akıllı kardeşine kalsın diye. Ben şunu getireyim ya. Yavrum onu çöpe atacağım. O boş teneke gel. Gel. Al. Bak burada. Al. Afiyet şifa olsun. Ben işe gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun.